Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber First Touch'ta Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Onu simüle edeceğiz. Bir önceki bölümümüzde Fenerbahçe Konferans Ligi'ni kazanabilecek mi simülesini yapmıştık ve şimdi sıra geldi Galatasaray'a. Güncel bir, yani en son transferlerin olduğu bir mod var. Onu bulduğumu söylemiştim. Fenerbahçe videosunun altında indirme linki var. İndirme linkini o videodan bulabilirsiniz. Şimdi ise geldi Galatasaray'a. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yok maalesef. O yüzden Avrupa Ligi olarak katılacağız. Avrupa Ligi'nde hatta Fenerbahçe'de öyle yapmıştık. Başlığı da Avrupa Ligi falan mı yapsam bilemiyorum. Başlığı Şampiyonlar Ligi yaparım ama hemen şöyle söyleyelim. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray yapmamışlar. Avrupa Ligi'nde yapmışlar. O yüzden Avrupa Ligi olarak yapacağız. Ama biz Şampiyonlar Ligi olarak sayalım. Grubumuzda Rennes, Freiburg ve Helsinki grubuna düştük. Hatta başlığı da bilmiyorum ya. Neyse Şampiyonlar Ligi yapalım. Diğer hemen şöyle gruplara baktığımızda başka bizden Trabzonspor var. Olympiakos, Brighton Hove Albion, Villarreal grubuna düşmüş. Stornacığıma, Beşiktaş, Larnaca, Juventus, Frankowski ve Fenerbahçe'de Midtjylland, Leverkusen, Ajax grubuna düşmüş. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Şimdi geçen Fenerbahçe videosunda şöyle yapmıştık. Bir kendi kurduğumuz takım, yani kendi kurduğumuz kadro ile bir de oyunun kadrosu ile yapmıştık. Şimdi ben ilk başta bir oyunun kadrosu ile simüle etmeye başlayacağım. Daha sonra da kendi kurduğumuz kadro ile tekrardan bir turnuva oluşturacağız. Bakalım neler olacak. Kanalımızda bizi ilk defa izleyenler varsa kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve bu tarz videoları kaçırmazsınız. Üstüne bu tarz videolar derken hem FIFA hem PES'te de serilerimiz devam ediyor. Onları da izlersiniz ve videonun da beğenmeyi unutmayalım. İlk maçımız Rennes ile olacak. Kendi evimizdeyiz. Haydi bakalım. Icardi falan orta sahada oynuyor ya. Bu nasıl kadro? Neyse. İlk maçı 2-0 mağlup başlıyoruz gruba. Fenerbahçe'de de 5-1 mağlup başlamıştık. Büyük maçında geçiyoruz ve 1-0 kazanıyoruz Freiburg karşısında deplasmanda. 3 puanımızı almış oluyoruz ve şimdiki maçımız Helsinki olacak. Sadece Kerem'le Icardi'nin yerini değiştirdim. Çünkü Icardi orta sahada, Kerem de <laughs> forvette oynuyordu. Onların yerlerini değiştirdim. Şimdi 2-1 kazanıyoruz Helsinki karşısında da ve grupta ikinciliğe yükseliyoruz. Maçı yenilmiştik. İkinci maçı da 3-1 kazanıyoruz. Grupta lider durumdayız. Gruptan lider olarak çıkabilir miyiz acaba? Bakalım. Kerem kırmızı kart görmüş. Kurduğu kadro çok değişik bir kadro. Kerem'i stoper oynatıyormuş baştan beri.
Hayırlısı. Şimdiki maçta 1-1 berabere kalıyoruz Freiburg karşısında ve şimdi Helsinki maçımız var. Helsinki maçında yenilsek de gruptan çıkıyoruz. Kerim kırmızı kart görmüş. Tete'yi bir oyuna katalım. Klasmandayız. Bu maçı da 3-0 kazanıyoruz ve gruptan lider olarak çıkıyoruz. UEFA Avrupa Ligi yolumuza devam ediyoruz ve Milan ile eşleşmişiz son 32 turunda. Maç İtalya'ya gidiyoruz. Deplasmandayız ve ilk maç 0-0 eşitlikte bitiyor. İtalya'daki mücadele gol sesi çıkmadı İtalya'dan. Şimdiki maçta Türk Telekom Arena'dayız. Haydi bakalım. Ve 2-2 elendik. Milan'a penaltılarda eleniyoruz. 2-2 bitiyor. Maç penaltılara gidiyor. Penaltılarda Milan turu geçen taraf oluyor. Galatasaray'da son 32 turunda turnuvaya veda ediyor. Fenerbahçe'de böyle olmuştu. Grubumuz bu sefer çok basit. Brighton, Hove Albion, Nantes ve Braga grubuna düştük. Şimdi bir kadroyu ayarlayalım. Kadroyu şöyle bir kurdum. Gayet güzel bir kadro olduğunu düşünüyorum. İleride Zaha, Icardi, Zaniolo gitti ama şu anda oyunda olduğu için oynatıyoruz. Zaniolo biliyorsunuz daha yeni transfer oldu. Onu şu anlık oynatıyoruz. Şimdi haydi bakalım. İlk maç kendi evimizde. <laughs> Ya bu ilk maçlarda ne var? İlk maçlarda hep yeniliyoruz ya. Klasmandayız bu sefer ve bu maçı da 1-0 yeniliyoruz. Evet, Zaha'mız sakatlandı. Bekliyordum zaten böyle bir şeyi. Galatasaraylılar, siz söyleyeyim, bu kadro gayet güçlü bir kadro değil mi yani? Ben mi yanlış oynatıyorum şu adamları? 4-0 yeniliyoruz. Abi bilmiyorum ya. Ben nerede yanlış yapıyorum şu an? Ben nerede yanlış yapıyorum? Yani benim yanlış yaptığım bir şey var mı şu kadroda? Bak. Bir de her maç sırf yenilmeyelim diye şu adamların enerjisini fullüyorum yani. Yani bu maçları yenilirsek bitti. Bitti abi Galatasaray. Hayatta çıkamıyoruz. Galatasaray'da artık kendi kurduğumuz kadroda sıfır çekiyoruz şu an resmen. Aha <laughs> 3-0 yendik, 0 çekmeyeceğiz. 0 çekmeyeceğiz, tamam. 3-0 kazandık maçı. 0 çekeceğiz diye çok korktum. Ve gruptan çıkamıyoruz ve Liverpool'da Bu turnuvanın kazananı oluyor. Galatasaray umarım böyle olmaz. Yani Şampiyonlar Ligi'nden düşüp Avrupa Ligi'ne düşüp yani umarım böyle olmaz. Umarım onlar da gidebildiği yere kadar gider. Ülkemizi çok güzel temsil ederler. Şimdilik bugünkü videomuzdan bu kadar olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.